Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Teşekkür ederiz. İşler nasıl?
Allah'ımıza hamdolsun diyelim. Yani
Bu sene ne zaman açıldı? Hareketli mi? Turistler sayesinde mi?
yani çok bir hareket yok. Yani bir iki sene önceye kadar, pandemiden önce gibisi bir hareketimiz yok. Ya özellikle teleferiğin etkisi çok büyük bunda. Mesela teleferik eskiden sabah dokuzda açılıp gece on ikiye kadar sürüyordu. Şimdi teleferik çalışanları kendi şey açısından misafir gelen buraya turistlerimiz olsun, misafirler olsun. Direkt kendileri diyor ki saat on birde kapanıyor, bir daha da binemiyorsunuz diyor. Ee, işte on birde kapanıyor diyor ama halbuki on bir buçuk on ikiye kadar sürüyor bu. Kendi çalışanları, belediye kendi çalışanları on birde kapatıp da gidebilme amacıyla böyle bir yarım saat erkenden söylüyorlar insanlara. Bir saat ondan sonra burada hiçbir şekilde bir canlılık olmuyor mesela. Akşam eskilerden anlatırsam ufaktan başlayayım. Çok canlı oluyordu.
Hı.
Akşam daha canlı oluyordu gündüzden. Mesela şimdi artık bir hani eskisi gibi cazipliği kalmadı. Buralar tadilata girdi ama eskisi kadar bir canlı değil.
Hı.
Yani zaten siz de görüyorsunuz, eskiden buralar böyle değildi. Daha canlıydı. Yani tabii ki de şükretmek lazım. Azı, az ile yetinmeyen çoğunda bulamaz ama nereye kadar şükür? Yani kendimizde nasibimizi kovalamamız lazım. Şu anda büyük bir şey de var, enflasyon da var, o tarz şeyler de var. Onları da göz, gözde bulundurarak, insanları düşünerek hareket ediyoruz ama buradaki esnaflar açısından yani bu sefer de belediyeyle karşı karşı kal- kalıyoruz.
Satışlar nasıl? Ee, satışlar bence iyi. Tabii bayram arifesinde ve bayramda daha yoğundu. Turistlerin ilgisini çekiyor. Ama şu anda biraz daha durgun seyrediyor. Ama hafta içi daha yoğun oluyor genelde turla gelenler. Ama çok yerli halkımız çok canlı değil açıkçası onlar da. Herkes tabii ekonomik krizin etkilerini yaşıyor.
Ama Allah'tan Araplar.
Öyle. Değil mi? Araplar var. Onlar geliyorlar buraya vallahi bir alışveriş yapıyor görseniz. Soruyorlar kaç lira diyorsun, seksen lira, hemen bölüyorlar dörde beşe çünkü onların parası bizde değerli. Onlar için bedava alıyorlar, her şeyi alıyor ama yerli halk geliyor gerçekten içler acısı. İnşallah beni hapse atmazlar ama <laughs> söylüyorum, insanlar gerçekten geliyorlar. Türkler şu kadarcık alabiliyorlar. Araplar diyor onu da ver, bunu da ver, şunu da ver. Gerçekten üzülüyorum burada, biliyor musunuz?
Sezonu geçiriyoruz. Çalışmaya devam. Tüm yabancı müşterileri, yerli yabancıları bekliyoruz. Atmosfer güzel gidiyor. Hava çok güzel.
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İşler nasıl?
İşler şu an e, bayramdan e, önce iyiydi. Şimdi düştü bayram arasında. Şu an biraz daha kötü ama hani Almancılar da geliyor. Yani biraz da artacak zamanla.